Evet arkadaşlar. 3 4 Ekim Cumartesi günü
Arı aktarımı yapıyoruz.
arı aktarımı yapıyoruz. Abim arının ana kontrolünü, yavru atımına da bakıyor.
Stok kontrolünü de yapıyoruz kardeş. Sadece ona bakmıyoruz ki.
Ne kontrolü şimdik?
Stoklarına bakıyoruz, yavrusuna bakıyoruz, varroa var mı ona bakıyoruz. Ha bu arada arıyı yeni aldık, onun için aktarımı yeni yapıyoruz.
Evet, arı yeni gelen bir arı. Anadolu arısı.
Biraz sert ama yapacak bir şey yok.
Biraz sert ama şöyle stok durumunu da gösterelim görebildiğiniz kadar kameraya. Maşallah subhanallah. Polen akımı var. Şöyle ne kadar gözüküyor. Şöyle stok durumu var. Stok kemerini yapmış. Şuralarda günlük yavrular. İnşallah.
Günlük yavrular var.
Arımız sert olmasına rağmen abim eldivensiz çalışmayı tercih ediyor arkadaşlar. Tabii ben eldivenliyim. Yeni arıcılık.
Ve ben terlikleyim lan.
Evet, terliği de gösterelim şöyle. Evet, herkese bereketli, bol bal akımlı sezonlar diliyoruz. Adana Kozan'dan sevgiler, saygılar arıcı dostlara.
Anamız da burada.
Ana arımız da şurada. Maşallah, subhanallah. Evet. Ana arı geziyor. Bereketli olsun.